Efsaneler ve Tarih kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Mete Han'ı anlatacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Asya Hun Devleti'nin kökeni milattan önce üçüncü yüzyılda Orta Asya bozkırlarına dayanmaktadır. Bu coğrafyada yaşayan Hunlar göçebe bir hayat süren ve hayvancılıkla geçimlerini sağlayan bir Türk topluluğuydu. Çin kaynaklarında Hiung-nu olarak anılan Hunlar, bozkır kültürüyle hayatlarını geçiriyorlardı. Göçebe yaşam tarzları hızlı hareket etmelerine ve geniş bir coğrafyada kontrol sağlamalarına olanak tanıyordu. Hunlar savaşçı yapıları ve stratejik zeka gerektiren yaşam biçimleriyle öne çıkıyordu. Bu özellikler kısa sürede güçlü bir devletin temellerini atmaları için zemin hazırladı. Teoman komutasındaki Hunlar kısa süre içerisinde Orta Asya'nın kuzeyinden Çin sınırına kadar dayanmışlardı. Hunların tarih sahnesindeki asıl yükselişi Mete Han'ın yani Modu Chanyu'nun liderliğinde başladı. Mete Han milattan önce iki yüz dokuz yılında tahtı ele geçirerek Asya Hun Devleti'nin kurucusu oldu. Mete Han'ın tahtı ele geçirmesiyle ilgili Çin kaynaklarında anlatılan bir olaya göre Asya Hun İmparatorluğu'nun kurucusu olan Teoman'ın iki oğlu vardı. Bozkır töresi gereğince en büyük oğlu olan Mete'nin tahta geçmesi gerekiyordu. Mete'nin küçük kardeşinin annesi kendi oğlunun tahta geçmesi için Teoman'ı çeşitli hikayelerle manipüle etmeye başladı. Teoman'a Mete'nin kendisini devirerek imparatorluğu ele geçirmek istediğine dair anlattığı hikayelere daha fazla dayanamayan Teoman, iç karışıklıkla tahtını kaybetme korkusuna kapılarak bir plan yaptı ve büyük oğlu Mete'yi bir komplo kurarak komşu ve düşman kabile olan Yüeçilere rehin olarak gönderdi. Daha sonra Teoman, Mete'nin rehin alınmasını bahane ederek Yüeçilere savaş ilan etti. Planı baskın esnasında bir suikast düzenleyerek Mete Han'ı öldürtmekti. Mete Han, babası Yüeçilerin topraklarına girmeden hemen önce bir at çalarak Yüeçilerin elinden kaçtı ve evine geri döndü. Babası bu kadar zorlukları atlatmasının ardından ona hakkını vermek ve ona güvendiğini belli etmek için emrine bir tümen yani on bin asker verdi. Emrine geçen bütün askerleriyle neredeyse tek tek kendisi ilgilenen Mete Han, eğitimlerinden düzenlerine kadar her şeyi kendi kontrolüne aldı. Mete Han, tarihte yalnız büyük bir komutan olarak değil, aynı zamanda kendisinden yüzyıllar sonra bile kullanılacak olan birçok askeri taktiğin de kurucusu ve ilk uygulayıcısı oldu.
Bunların başında onluk askeri sistem gelmektedir. Daha sonrasında göreceğimiz bozkır geri çekilme taktikleri ve hatta pek çok konar göçer kavmin kullandığı çavuş oku adı verilen ıslıklı okun mucidinin de Mete Han olduğu kabul edilir. Çin kaynaklarına göre eğer Mete Han bu oku bir yöne doğru atarsa emrindeki askerlerin hepsi o hedefe doğru ok atarak hemen yok ederdi. Askerlerinin disiplin eğitimlerini verdiği bir gün oku en sevdiği atına çevirdi. Askerlerinden bazıları tereddüt etti. Bunun üzerine okunu sırayla tereddüt eden askerlerin üzerine çevirdi. Atına ok atmakta tereddüt eden askerlerinin bazılarını diğer askerlere ibret olsun diye üzerlerine ok atarak oracıkta öldürdü. Daha sonrasında yine eğitim esnasında ıslıklı okunu kendi çadırına içerisinde karısı varken çevirdi. Askerleri oraya ok atmakta tereddüt edince onları da öldürdü. Bu olaydan sonra geçmişte kendisini Yüeçilere teslim edenin kendi babası olduğunu öğrenen Teoman, bir gün gittikleri bir av esnasında öz babası Teoman'ın üzerine okunu çevirdiğinde askerlerinden hiçbiri tereddüt etmedi. Ve üzerine yağan ok yağmuruyla Hun devletinin kurucusu Teoman oracıkta öldü. Teoman'ın ölümünden sonra Mete Han, üvey annesi ve geride kalan tüm kardeşlerini de öldürüp milattan önce iki yüz dokuz yılında Asya Hun Devleti'nin büyük kağanı oldu. Tahta geçişiyle birlikte Hunları disiplinsiz bir kabile konfederasyonu yapısından çıkarıp merkezi bir imparatorluk haline getirdi. Onun liderliğinde askerlik sanatında büyük bir dönüşüm yaşandı. Mete Han, onluk sistem olarak bilinen askeri düzeni geliştirdi. Bu sistem, ordunun küçük ve etkili birimlere ayrılarak hem disiplin hem de hareket kabiliyetini arttırmasını sağladı. Bugün bile bu düzen modern askeri yapılarda iz bırakmış bir yöntemdir. Bu konuyla ilgili detaylı bilgiyi Atilla videomuzda zaten anlatmıştık. Hunların başına geçen Mete Han, önce Hunlardan toprak talebinde bulunan doğu komşuları Dongular üzerine yürüdü ve onları ağır bir yenilgiye uğrattı. Yapılan anlaşma ile Dongular her sene sığır, at ve deveden oluşan bir vergi ödemeyi kabul ettiler ve milattan önce iki yüz sekiz yılında da Hun hakimiyetine bağlandılar. Dongu'yu yendikten sonra Moğolistan'ın kuzey kesiminde yaşamakta olan Tunguz gibi halkları da kendisine kattı. Milattan önce yüz yetmiş yedi yüz altmış beş yılları arasında Hunların güneybatısında Tanrı Dağları ile Kansu arasında yaşayan Yüeçilerin üzerine seferler düzenledi. Milattan önce iki yüz üçte Yüeçileri mağlup ederek kendi toprağına kattı. Ordos'ta hakim olmaya çalışan Tahin Türklerini yendi.
Çin üzerine sürekli seferler düzenleyerek Sarıırmak'ın güneyindeki kaleleri egemenliğine aldı. Bu zaferle sonradan Hunlara büyük gelirler getirecek önemli ticaret yollarının kontrolüne sahip oldu. Bu bölgede yaşayan Moğol, Tunguz ve Türk Altay kavimlerini egemenliğine alarak askeri ve stratejik olarak daha güçlü bir hale geldi. Kuzeyde bu olaylar yaşanırken gelin yönümüzü güneye yani Çin'e çevirelim. İç savaşların ve Qin Hanedanı'nın yıkılışının ardından Gaozu, Han Hanedanı'nın kurucusu olarak tahta çıktı. Milattan önce iki yüz ikide Gaozu, Han İmparatorluğu'nu birleştirerek güçlü bir yönetim kurmayı başarsa da kuzeydeki Hun tehdidi büyümeye devam ediyordu. Hunlar Çin'in kuzeydeki bozkırlarında göçebe bir yaşam sürüyor, hızlı atlı süvarileriyle üstün bir savaş taktiği sergiliyorlar. Mete Han, babası Teoman'ı devirerek Hunların hükümdarı olmuştu ve kısa sürede Asya bozkırlarını Hun hakimiyeti altına almıştı. Onun liderliği altında Hunlar, Çin'in kuzey sınırlarında sürekli bir tehdit oluşturuyordu. Mete Han'ın askeri zekası ve stratejik öngörüsü Gaozu için büyük bir endişe kaynağıydı. İmparator Gaozu, Hun tehdidini bertaraf etmek için devasa bir ordu toplamaya karar verdi. İç savaştan yeni çıkmış olmasına rağmen Çin halkı tarihin her döneminde nüfus olarak kalabalıktı. Halktan gönüllülük esasına göre alınan askerler çok çabuk eğitilerek devrin çok ötesinde teknolojik silahlarla donatılarak savaşa hazır hale gelebiliyorlardı. Bunlardan en önemlisi neredeyse barut çağına kadarki yüzyıllar boyunca Çinlilerin kullandığı yarı otomatik arbaletlerdi. Bu arbaletler çok kısa sürede beş kadar oku üst üste koyarak seri atış imkanı sağlıyordu. Zaten Roma'dan bile önce savaş sanatının yazıldığı Çin topraklarını adeta Doğu'nun Roma'sı olarak da adlandırsak yanlış söylemiş olmayız. Çin ordusu çoğunluğu piyadeler, okçular, arbaletçiler ve süvarilerden oluşan üç yüz yirmi bin kişilik muazzam bir güçle yapılandırıldı. Bu ordunun amacı Mete Han'ı yenmek ve kuzey sınırlarını güvence altına almak için Hunlara kesin bir darbe vurmaktı. Gaozu, Mete Han'ın kuzeyde yağmalara ve kuşatmalara başladığı haberini aldığında ilk başta ordusuyla hareket etmekten kaçındı. Zira büyük bir general olan Gaozu önce rakibinin amacını öğrenmek istiyordu. Mete Han belki de sadece yağma harekatıyla küçük hareketli bir birlikle gelmişti ve merkezden yaklaşık beş yüz kilometre mesafede bulunan sınıra ilerlemesi aylar süreceğinden rakibinin gerçek niyetini öğrenmeden yola çıkmak istemedi. Sınırda iyi korunan kalelerin arasında en önemlisi Mai Kalesi'ydi. Bu kale diğer mevzilere göre stratejik bir önem taşıyordu ve merkeze giden yollara erişim sağlıyordu. Bu kalenin koruma görevini akrabası Prens Hansin'e vermişti. Gaozu için son sınır Mai Kalesi'ydi. Eğer Mete Han o sınırı geçerse ordusuyla yola çıkacaktı ve öyle de oldu.
Mete Han, Hun ordusuyla Mai Kalesi'ni kuşattığında kale komutanı Hansin, Gaozu'ya bir elçi göndererek kuşatma altında olduğunu ve destek istediğini belirtti. Hansin'in ısrarlı destek talebine kayıtsız kalmayan Gaozu, üç yüz yirmi bin kişilik devasa bir Çin ordusuyla yola koyuldu. Mete Han kaleyi kuşattıktan sonra kuşatma ordusu haricinde kalan ordusunu bölerek çevre alanlara yayılmalarını istedi. Böylece eğer karşısına büyük bir ordu çıkacak olursa önce küçük hızlı gruplarla karşılaşacak ve kendisi haberdar olacaktı. İmparator Gaozu Mete Han'a yaklaşırken Mete Han Mai Kalesi'ni ele geçirmiş ve kaynaklarını yağmalamıştı. Mai Kalesi'ni aldıktan sonra Mete Han ordusunun küçük bir kısmını önden güneye göndererek Çin ordusunun karşılamalarını istedi. Önden giden küçük birlikler Çin ordusuna sahte bir zafer hissi verdi. Bu birlikler kontrollü bir şekilde kuzeye doğru geri çekildi ve Gaozu'nun ordusunu peşlerinden sürüklemeye başladı. Gaozu, Mete Han'ın geri çekilişini bir zaaf olarak değerlendirdi ve hızlı bir zafer kazanma ümidiyle ordusunun bütün gücüyle ilerlemesini emretti. Ancak bu Mete Han'ın istediği bir hamleydi. Mete Han'ın sürekli geri çekilmesinden sıkılan Gaozu ona bir elçi yolladı. Elçinin karşısına yaşlı askerler ve cılız atlarla çıkan Mete Han, Gaozu'ya kabul edemeyeceği bir anlaşma önererek elçiyi geri yolladı. Geri dönen elçi Gaozu'ya Hunların cılız atlar ve yaşlı askerlerden oluştuğunu söyleyince Gaozu daha da hırslanarak Mete Han'ı takibe devam etti. Çin ordusu ilerledikçe Mete Han'ın süvarileri geride kalan erzak ve destek birliklerine baskınlar düzenlemeye başladı. Bu baskınlar Çin ordusunun lojistik hattını giderek yıpratmaya ve ordusunu tahrip etmeye başlamıştı. Çin ordusu ne zaman yavaşlasa Mete Han hızlanıyor, Gaozu Hunları kaybedeceği endişesiyle ordusunu dinlendirmeden peşlerinden götürüyordu. Durumun ne kadar kötüleştiğini göremez olmuştu. Ordusu soğuk sebebiyle hastalanmaya ve ciddi şekilde soğuk ısırmasından kılıçlarını kaldıramaz hale gelmişti. Özellikle ciddi el becerisi ve kol gücü gerektiren okçuları donmak üzereydi ve olası bir savaşta okçuları devre dışı kalacaktı. Ancak Hunlar için durum öyle değildi. Zaten kuzeyden gelmiş olan, kürk ve postlar giyinmiş olan Hunlar için durum gayet iyiydi. Zaten yağmaladıkları şehirler ve kasabalardan erzak teminini de yapmışlardı. Ordunun artık durma noktasına geldiğini anlayan Gaozu, son bir hamleyle bütün piyadelerini geride bırakarak yanına otuz bin kadar süvariyi alarak tüm hızıyla Hunların peşinden gitmeye devam etti. Mete Han nihayet ustaca bir hamleyle Gaozu'yu ana ordusundan ayırmayı başardı. Bu hamle Mete Han'ın beklediği büyük bir fırsattı. Gaozu'nun süvarileri hızla kuzeye çekilen Hun ordusunu takip ederek büyük bir pusuya düştü.
Bir anda dört bir yanı devasa bir Hun ordusuyla kuşatılan Gaozu yaptığı hatayı çok geç fark etmişti. Tarihte stratejik geri çekilme taktiğinin mucidi olan Mete Han bu taktiği ilk kez Çin İmparatoru Gaozu'ya karşı kullanmıştı. Kısa sürede ordusunun büyük bir kısmını kaybeden Çin İmparatoru kurtulmak için yakınlardaki Baideng Kalesi'ne sığındı. Mete Han çok kısa bir süre sonra Gaozu'nun peşinden giderek Baideng Kalesi'ni kuşatma altına aldı. Hunların surları aşabilecek kuşatma silahları olmadığı için bu gibi kuşatmalara genellikle kaleyi tamamen kuşatma altına aldıktan sonra dışarıya kimsenin çıkmamasını sağlayıp kaledeki erzaklar tükendikten sonra teslim olmalarını beklemekten başka çareleri olmuyordu. Zaten bu kaleler içeride çok fazla erzak barındırmadıkları için kısa süre sonra yiyecek kıtlığı baş gösterip yerleşim merkezinde hastalıklar ve açlığa dayalı ölümler başladığında kaleler teslim oluyordu. İşte Baideng Kalesi'nde de durum böyle ilerliyordu. Gaozu, Hunların içeriye giremeyeceğinden emindi ancak kendisi de dışarı çıkamıyordu. Güneydeki ordusunu beklemekten başka çaresi kalmamıştı. Çok zaman geçmeden sevindirici haberler Gaozu'ya ulaştı. Ordunun kalanı kale yakınında görülmüştü ancak komutanlarına ulaşmak için Büyük Hun ordusunu aşmaları gerekecekti. Soğuktan hareket edemeyecek hale gelen Çin ordusunun piyade kuvvetleri çok da ümitli olmayan bir karşı saldırı başlatarak Hunların üzerine yürüdüler. Hun süvarileri üzerlerine gelen piyadeleri karşılamak üzere atağa geçtiler. Merkez hattan karşı karşıya geldikleri anda Hun birlikleri kanatlara doğru açılarak Çin piyadelerine ok yağdırmaya ve kademeli şekilde geri çekilmeye başladılar. Piyadeler süvarileri yakalayamadığı için çok ağır hasar almaya başladı. Bu başarısız girişimin ardından geri çekilmeye çalıştıklarında bu sefer Hun süvarileri onların peşine takılarak orduyu biçmeye devam etti. Geride kalan arbeletli ve okçu birliklerin menziline gelene kadar piyadeler çok ağır kayıplar verince kaleye güvenli bir mesafede Çin ordusu savunma pozisyonuna geçerek karargah kurmak zorunda kaldı. Gaozu'nun artık Mete Han'la barış müzakerelerine yanaşmaktan başka çaresi kalmadı. Mete Han, zaferini perçinlemek ve Çin'i etkisiz haline getirmek için aşağılayıcı bir anlaşma teklif etti. Han Hanedanı Hunlara yıllık haraç ödeyecek ve Çin prenseslerinden biri Mete Han'la evlenecekti. Gaozu ordusunu kurtarmak için bu şartları kabul etmek zorunda kaldı. Gaozu, Mete'nin kuzey eyaletlerini Hunlara bırakma ve yıllık vergi ödeme gibi bütün şartlarını kabul etti. Böylelikle kuşatmadan çıkmasına müsaade edildi. Gaozu baş şehri Çang'a dönebildiyse de Mete arada bir Han'ın kuzey sınırını tehdit etmiş ve nihayet milattan önce yüz doksan sekizde Gaozu barış istemişti. Han prensesinin Mete Han'ın eşi olması ve yıllık haraç ödeme şartlarıyla barış anlaşması imzalandı. Çin Savaşı'ndan sonra Mete, Yuezhi ve Wusu'nun Hun köleleri olmaya zorladı.
Saltanatı boyunca çoğu halklar Hun iradesinin altına girdi. Steplerin bütün göçebe atlı okçularını bir imparatorluk altında birleştirdi. Göçebe tebaalarından başka Mete ayrıca tarım havzasında kendisine bağlılık yemini eden vaha şehir devletleri kurdu. Onun hem askeri hem de idari yapılanması sonradan birçok Merkezi Asya halklarında ve devletlerinde uygulandı. Bölgesinde askeri gücüyle korku saldı. Savaş taktikleri ve askeri disiplini sayesinde Çin İmparatorluğunu ve çevre kavimlere yaptığı savaşları kazandı. Ordusu savaş zamanında toplanan sivillerden oluşmuyordu. Onun yerine sürekli eğitimli ve savaşa hazır halde bulunan profesyonel askerlerden oluşmaktaydı. Hakim olduğu bölgelerdeki geniş tahıl ve yiyecek kaynakları ile ordusunu ayakta tutabiliyordu. Mete, milattan önce yüz yetmiş dört yılında öldüğünde birçok kavimleri çatısı altında birleştiren büyük bir imparatorluk geride bıraktı. Bu imparatorluk yaklaşık on sekiz milyon kilometre kare büyüklüğüne sahipti. İmparatorluğunun sınırları doğudan batıya, Japon denizinden İdil Nehri'ne ve kuzeyden güneye Sibirya'dan Tibet'e ve Kaşmir'e uzanıyordu. Bunların karşılarında bulunan tek düzenli ve güçlü devlet olan Çin ordusunun iç karışıklıklar nedeniyle idari zafiyet içinde olması Mete'nin devletini kolayca büyümesine sebep olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.